Merhaba arkadaşlar. A2 sınavında bir etwas planen var. Tamam mı? A2, B1 ve B2 bunlar normalde Teil 3'te. Üçüncü Teil Sprechen 3 Teil'i var. 1, 2, 3. A1 zaten kolay. A2'de olsa Teil 1 sadece konuşma bölümü 3 tane Teil'i var. Teil 1 oluyor kendini tanıtmak. Teil 2 normalde bir konu hakkında konuşuyorsun. Ve Teil 3 etwas planen. Etwas planen yani bir şeye planlıyorsunuz. Yani bazen bir partiye planlıyorsunuz.
Hı hı.
Bazen bir geziye planlıyorsunuz. Bazen bir ziyareti planlıyorsunuz. Bazen bir seyahati planlıyorsunuz. Farklı şeyleri planlıyorsunuz ve sen kendi fikrini söylüyorsun. Bak çok önemli. Kendi fikrini söylüyorsun. Mesela bak burada mesela evet hangi gün olsun?
Hı hı.
Eğer evet eğer böyle bir soru sorarsan wann können wir die Party machen?
Hafta sonunu atmak istedik.
Partiyi ne zaman söyleyebiliriz? Bu yanlış. Neden? Çünkü sen bir Vorschlag yapman lazım. Bak etwas vorschlagen. Burada zaten bunları söyledik. Bir şey önermen gerekiyor. Teil 3'te isterse A2 olsa, B1 olsa, B2 olsa fark etmiyor. Sen bir şey önereceksin ve karşı taraf karşı çıkıyor ve kabul ediyor.
Hı hı.
Böyle boş bir soru yok. Mesela wo können wir die Party feiern? Wann können wir die Party feiern? Was können wir essen? Was können wir trinken? Bu,
He, karşı tarafa şey cümleden konudan bağımsız bir şey sormuyoruz yani yeni bir şey getirmeyecek.
onları da söyleyebilirsin. Yani orada zaten sana söylüyor hangi şeyleri planlaman gerekiyor.
Hı hı.
Ama sen diyeceksin ki ne yiyeceğiz, ne yapacağız, nerede yapacağız, ne zaman yapacağız. Böyle yok. Sen kesinlikle söylemen lazım. Bak pazartesi yapalım mı? Pizza yiyelim mi? Benim evimde olsun mu? Böyle önerecek. Hep bir şey öneriyorsun veya o karşı çıkıyor veya kabul ediyor. Peki biz burada zaten bir sürü şey söyledik. Bak bunlar çok önemli. Mesela dedik üç kısmı var. Bir şey öneriyorsan etwas vorschlagen, zustimmen, ablehnen, reddetmek.
Ich habe einen Vorschlag, das finde ich nicht gut, wollen wir. Mesela biz dedik en iyisi, das gefällt mir, bunlar hepsi zustimmene geçiyor. Değil mi?
Hı hı.
Ben kabul ediyorum. Ich bin dafür, bunu da diyebilirsin. Super, toll, ja gut, das können wir machen, in Ordnung oder das gefällt mir, das gefällt mir ve das gefällt mir nicht de şimdi ablehnene geçiyor eğer desem das gefällt mir nicht. Ich bin eine andere Meinung, başka fikirdeyim. Ich habe keine Lust, modumda değilim. Das ist keine gute Idee. Das ist keine gute Idee. Burada da yazdık. Oluyor ablehnen. Das ist eine gute Idee. Bu oluyor. Zaten sen söyledin. Zustimmen. Bir şey önermek istersek besser ist wenn veya ich finde, wir sollten, ich denke, wir sollten, vielleicht sollten wir lieber, besser nicht, wir sollten lieber böyle veya ich habe eine andere Idee, ben başka fikirdeyim.
Hı hı.
Ich finde es besser, wenn wir, ben bunu daha iyi buluyorum. Eğer biz, bla bla bla. Peki burada üç kısmını belirttik. Şimdi konu veriyor. Sınavda da böyle oluyor. Diyor ki parti yapacaksınız
Hı hı.
ama neye planlıyoruz? Bir, ne zaman zamanı planlayın.
Zamanı. One.
Geschenke planlayın.
Hediyeyi.
Hediye ne alacaksınız ve ne zaman olsun? Diyor ki bu iki taneyi planlayın. Biz de diyoruz tamam. Ben başlıyorum. Diyorum ki es ist Cihans Geburtstag.
Hı hı.
Ki wir sollten am Montag eine Party machen. Was denkst du? Bak hemen giriş yaptım ve kendi düşüncemi söyledim. Ah, das ist gut. Wann können wir die Party feiern? Böyle yok. Çünkü orada bir fırsatın var. Sınavda da oluyor. Bir fırsatın var. Sana çok böyle söz vermiyorlar ki. Sen sözü kendine ait edeceksin ve ne düşüneceksini söylersen ve sonra topu arkadaşına pas veriyorsun. Diyorsun hadi şimdi sıra sende. Orada da bu çok önemli. Was denkst du?
Hı hı.
Ich denke ben kendi düşüncemi söylüyorum. Kendi sana öneriyorum. Sana öneriyorum. Vorschlagen. Sonra diyorum ki sen ne düşünüyorsun? Ich denke, wir sollten am Montag eine Party machen. Was denkst du? Sen de şimdi iki tane seçeneğin var. Kabul edebilirsin, reddedebilirsin.
Ama partide bak bu Vorschlag'da bu çok önemli. Yani Teil 3 etwas planında çok önemli. Eğer kabul edersen ne oluyor? Kabul ettin zaten. Ha, okey. Bitti. Başka ne diyeceksin? Zaten ben sana bir şey önerdim. Sen de kabul ettin. Başka ne diyebilirsin ki? Zaten okey dedin ki tamam. Yani
Ama kabul edip hemen şöyle diyebilir hocam. Kabul edip hemen hediye kısmını da kendisi yapabilir.
evet, o da olabilir. Eyvallah. O da olabilir. Ama eğer hayır dersen eğer zaten biz bir kez reddetmen gerekiyor. Bu kesinlikle böyle olmalı. Yani sen bir kez bunu reddetmen lazım. Bir kez karşı çıkman lazım.
Hı hı.
Karşı çıkmak puanı var ve zaten öyle yürümesi gerekiyor. Hep kabul edersen oyunda puan alamazsın.
Hı
Peki bir kez sen reddediyorsun, başka bir şey öneriyorsun. Bir kez de arkadaşın, yani orada iki kişiye, iki kişisiniz zaten. Burada da hocalar oturuyor.
hı. Hı.
Arkadaşın sınavda karşı konuşuyorsun. Peki sen başlıyorsun ve zaten en başta reddet. Sen reddediyorsun, sonra evet evet diyorsun, bitiriyorsun. Ve öyle daha kolay oluyor.
Anladım hocam.
O yüzden ilk başta zaten ve zaten günü reddetmek daha kolay.
Hı hı.
Bir gün öneriyor, sen bunu reddetmek için daha kolay bir bahane getirebilirsin. Ya ich arbeite, ich kann nicht, bla bla. Veya şey söyle.
Hı hı.
Sen, şimdi bunu sen oku.
Tut mir leid, ich habe keine Zeit. Das ist keine gute Idee. Vielleicht ist es besser, wenn wir am Wochenende die Party machen. Was ist deine Idee?
Hı hı. Şimdi tekrar sıra bana geliyor. Sen bana pas verdin tekrar. Bana bir fırsat veriyorsun. Arkadaşına fırsat vereceksin. Arkadaşına yardımcı olacaksın. Arkadaşını destekleyeceksin. Ona yani ezersen eğer ona mesela hadi ben daha iyiyim, çok iyi konuşuyorum.
Hı hı.
Öyle yaparsan zaten onlar sana puan vermiyor. Zaten orada puanın kırılıyor.
Anladım.
Böyle ona fırsat vermezsen, sadece kendin konuşmak istersen çok mesela bak ben şimdi biliyorum.
Hı hı.
Bak mesela burada machen bir B1 veya A2 bir sıfat, fiil pardon.
Hı hı.
Ama sen dersin ki wir müssen das erledigen. Ja, das sollen wir erledigen. Bu erledigen burada B2 mesela bir fiil. Sen bunu B1'de kullanırsan adam hemen puanını kırıyor. Diyor ki evet, tamam peki bu çok fazla biliyor. Şimdi onu ezilmeye çalışıyor. Zaten fiiller seviyeleri belli. O hoca da anlıyor, ben de anlıyorum. Herkes de anlar yani. O yüzden öyle konuşacaksan ki o anlaması gerekiyor. Çok büyük bir fiil veya sıfat kullanırsan B2 seviyede, C1 seviyesinde ama sen B1'sin, sen bunları nasıl biliyorsun? Adam da anlar. Peki bunun belki Almancası daha iyi. O yüzden puanın kırılıyor. Çok da hava atmak gerekiyor.
Anladım hocam.
Ich bin dafür, das können wir machen.
Şimdi sıra sende.
Prima abgemacht und wir sollen, ja, und wir sollen Gian ein Geschenk kaufen.
Tekrar. Aha. Ja.
Ich denke, wir sollten ein Handy kaufen, weil er ein Handy braucht. Was hältst du davon?
Ich bin dagegen, das Handy ist sehr teuer. Besser ist es, wenn wir ein Buch kaufen.
Du hast recht, genau, was ist, wenn du hast gesagt, was ist deine Meinung? Du hast recht, ja.
Mhm, was ist dein? Mhm.
Du hast recht, das machen wir.
Super toll. Bak burada ben buradan ne diyor? Burcu aldım burada. Bu kelimeyi ben kullandım. Bu kelimelerini kullanacaksın. Farklı bir kelime kullanman gerek yok.
Hı hı.
Çünkü zaten bu yeni bir konu. Türkçe'de de biz bunu zaten yapmıyoruz. Kaç kez sen hayatında kaç kez bir şey planladın ki?
Hı hı.
Zaten erkekler hiçbir şey planlamıyor. <laughs> O fark.
Yapmayın hocam, ben grubun içindeki beyin benim. Ben plan yaparım. Neyse, kendimi övmeyeyim hocam.
<laughs>
<laughs>
Bak bir şey daha önemli. Bak burada ben ablehnen yaptım değil mi? Ich bin dagegen ben bir ablehnen bir kelime kullan.
Reddetme yaptım.
Burada herhangi ablehnen'i artık kullanabilirsin. Yani ich bin dagegen yerine das gefällt mir nicht'i kullanabilirsin. Das geht nicht kullanabilirsin.
Hı hı.
Ich bin dagegen, das gefällt mir nicht.
Hı hı.
Bunun yerine ich bin dagegen yerine bunları da kullanabilirsin. Burada da ben ne dedim? Du hast recht. Du hast recht zustimmen bir cümle. Sen herhangi bir zustimmen'i burada kullanabilirsin. Yani mesela ich bin dafür, super, in Ordnung oder das ist eine gute Idee, wir machen das falan filan kullanıyorsun.
Anladım. In Ordnung. Hı hı.
Bir şey çok daha önemliydi. Bak burada Es ist Cihans Geburtstag. Burada girişi ben yaptım. Burada girişi sen yaptın. Yani wann'ın girişine ben yaptım. Geschenk'in girişini sen yapman gerekiyor. Çünkü orada bir şey ben öneriyorum. İkincisini sen önereceksin. Onun da puanı var. Yani sen hep pasif olmaman gerekiyor. Birincisinde ben aktif oldum. İkincisinde sen aktif olacaksın.
Hı hı.
Birincisinde ben aktif, sen pasif, sen tepki gösterdin. İkincisinde sen aktif oluyorsun, ben pasif ve ben tepki gösteriyorum. Bu oluyor bizim planlama. Sonra mesela burada Essen'e de planlayabiliriz ve bunu gelecek zamanda hallediyoruz. Sorun var mı?
Nein hocam, anlaştık.
Super.
Bunda bir iki tane hikaye yazayım ben hafta için.